Aldım, aldım Edik. Ne aldım dersin? Oğlum bu çok titreyerek geliyor. Levrek değil bence bu. Karagöz falan mı? Nesin sen? Lidaki. Hoppa. <gasps> Lidaki geldi bir tane. Şöyle arkadaşlar. Spin takımla zıpır atıyoruz. Bunu hemen salacağız. Salmadık arkadaşlar. Kediye verdik. Gidiyor. Hadi bakalım. Yürü. Evet arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Bizlere rastgele. Meramıza doğru gidiyoruz. Saat dokuz civarları. Biraz geç kaldık sabah suyuna. Olsun. Şöyle bir levrek yoklaması yapacağız. Kıyılarımız çok güzel. Bakın çok el değmemiş. Temiz. Şöyle buruna doğru yürüyelim. Ata ata gideceğim. Buralarda biraz. Şurada önümde ufak kefal atladı. Edik var yanımda. Edik'le birlikteyiz bugün. Tehlikeli bakın kayalar. Bastığınız yere dikkat etmeniz lazım. Şuradan inelim biz. E D K Fishing. Tepeye koydum yine senin Instagram hesabını. <laughs> Hadi yürü bakalım.
Bir yol oraya, bir yol buraya.
Şu E D K'ya bir destek olun arkadaşlar ya. Instagram'ını büyütelim Edik'in. Herkes bir abone olsun.
Ne peki?
Takip etsin. <laughs> Of şuraya bak ya Edik. Harika değil mi? Karşıdakiler çiftlik değil mi? Bayağı derin bir yerdeyiz arkadaşlar. Buruna kadar geldik. Bakın karşıda çiftlikler var. Oynak mı var? Hadi yürü Edik. Rastgele kardeşim. Sende var mı bir şey?
Levrek yok değil mi? Levrek. Nereden gidelim abi? Şuradan.
Ha? Soldan in istersen. Tam da kofana takımımı getirdim. <laughs> yedi yirmi sekiz kamışla. Yürü yürü.
Nerede?
Nerede hani oynak?
Taşın olduğu tam karşısındaydı.
Ha şurada değil mi? Şu tarafta. Deneyeceğiz ya, şansımızı, yapacak bir şey yok.
Ya bugün bence var ya sanki lambuka alacakmışım gibi geliyor.
Abi lambuka falan gelmesin Allah aşkına.
Niye?
Kofana lambuka istemiyorum ben, levrek istiyorum. Bu adam lambuka tutmak istiyormuş. Hiç tutmadım diyor. İnşallah bugün tutar.
Şey gibi oldu ha, böyle İtalya'da videolar var ya, levrekçilerin videoları.
Değil mi?
Aşağı iniyorlar böyle. Ağır maketler, sahteler, silikonlar.
Bura?
Edik aldım dedi. Zargana mı geldi Edik?
Sanırım abi. Evet. Serkan abi.
Süpersin ya. Ne dedim? Jike geç demedim mi sana? Oo süper. Benim oğlanın zarganası çıktı. <laughs> Edik abisinden.
Aldım abi.
Zarganaları gördük mü alırız. Beyler şöyle bir tutsana. Yaklaştırsana. Süper ya. Harika. Zubi ile mi?
Evet evet. altı gram bile.
Zubi altı gram. Harikasın. Of of nasıl atlıyorlar.
Bıraktı. At abi at.
Edik sen onunla uğraş. Ben de su üstüyle almaya çalışacağım. Fantezi yapalım. Su üstüne de gelir ha bu arada.
Allah. İhtimaller arasında her şey. Bu bir de ilk zarganam da. Bayağı zevkliymiş tutması.
Ya zevkli zevkli. Kaçırma da balığı.
Bunu ipek. He? Çıkmaz herhalde oradan ya.
Kaçırma balığı.
İpekle falan tutuyorlar ya işte.
Su üstüne de gelir.
Aha. Güzel abi.
Of, aldın mı?
Bıraktı. Gördün mü nasıl zıpladı?
Atıyorum ben de şu tarafa.
Kafana gibi zıpladı ya.
Şöyle sağa geçsene biraz.
Bak aldı bıraktı. Aldı.
Of nasıl zıplıyorlar. Bak bak benimkinin arkasında görüyor musun?
Hı hı.
Bak bak arkasında, hadi lan atla. Bak hadi atla hadi al al bak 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 bak. Görüyor musun? Aldı. <laughs> Ulan alsana.
Al.
<laughs> Aman dikkat.
Geldin mi buraya doğru?
Biraz geleyim ya o tarafa.
Gel gel. Abi yüzüm gülmeye başladı aksiyonu görünce ya.
Ya bıraksana sen, zarganadan güzel balık mı var ya? Fosfor deposu. Demek ki yemlik çok burada. Aa bak bak. Bak bak arkasında of. Çok büyükleri vardır ha Edik.
Aynen.
Oğlum atlasana.
Atlıyorlar da alamıyorlar ki. Aldım bıraktı.
Minik sahte taktım o yüzden.
Aldım.
Aldı mı? Süper. Hadi Edik bir tane daha aldı beyler. Edik jig'le çalışıyor. Ben su üstü E D K Fishing.
E D K fishing bırakıyor.
Lambuka dedik, zargana çıktı ya. <laughs> Oo bak bu güzel ha Edik. <laughs> Harikasın.
Allah.
Bakalım ben de fantazi yaptım. Su üstüyle alır mıyız dersin?
Her şey ihtimaller arasında vallahi Yüksel abi.
Jig'le zaten sen topluyorsun. Ben de şöyle bir su üstüyle alırsam.
Herhalde oradan çıkmaz bunu. Nasıl saldırıyorlar?
Çok saldırıyor ya. Aldı. <laughs> Su üstüyle aldım.
Güzel.
Bak bak. Dog, dog strike'la aldım. Of of of. Kaçırdım mı? Kaçırdım. <laughs> Bu kadar mücadeleye normal.
Bunun güzel aksiyonu varmış ya abi.
Çok çok.
Ben bu kadar beklemiyordum yani.
Tam fosfor deposu ya. Hadi atla. Bu sefer hiç oya aldın mı?
Aldım, bıraktım.
Oyalanmadan çekeceğim ya. Aldı. Allah. Gördün mü?
Nasıl saldırıyorlar bunlar böyle?
Dur ya, ben şimdi bunları alacağım ya. Jike geçeceğim ben de. Edik sağ olsun jikimi kurtardı. Buraya at abi dedi. Attım Edik'cim, orada mı? Bak bunu kapak resmi yaparım ha. <laughs> Kapak kızı olursun.
Şöyle bir tane labubu koy buraya.
<laughs> Dolandı benim jig ya. Su güzel mi? Geleyim mi?
Gel abi. Girince alışıyor.
Aldım. Aldım Edik. Edik aldım, bak bak. <laughs> Geliyor geliyor Edik'cim. Balığımı çıkarıver oradan ya. <laughs> Zargana geliyor. Jike geçtim, aldım.
Hadi.
Paket oldu paket. Oo. Gel kuzum gel. Paket olmuş paket. Oo bayağı iyi bu ya Edik.
Ee?
Gel bakalım gel. Hoppa, bir zargana daha geldi. Edik bunları kofana yem mi yapsak acaba? Çok güzel ya. Benim oğlan yesin. Fosfor deposu. Zargana'nın sevdiği bir jike geçtim. Baksanıza parlaması çok güzel. Major Craft'ın.
Aslında bir gerek var mı sanki abi ya?
Ha?
Ya.
Bak bende Major Craft var, onu atıversene.
Bu görmez mi şimdi?
Sen dediğim Allah aldım. Gördün mü?
Major mı?
Ha? Major Craft at. Bak ben de Major'la alıyorum.
Ama pahalı o ya, boş ver.
Yok ya oğlum bir şey olmaz. Allah Allah, kurtuldu mu? Oğlum ne yapıyor lan bu?
Kofana gibi bu ya.
Ne yapıyor oğlum bu?
Kofana gibi.
<laughs> Edik şunu şuradan al. <laughs> Büyük ha baya.
Vallahi.
Allah Allah. Oğlum manyak mısın nesin ya? Gel şuraya. Edik abi şunu çıkartıver.
Bir dakika.
Bir tane daha geldi arkadaşlar. Ha, bu kuyruktan girmiş de ondan.
Ee,
O da parlıyor ya, hayvan parlaklığa geliyor aslında. Aldım. Allah. Aldım. Oğlum bu ne ya? Gördün mü? Elimden makineyi alacak ya hayvan.
var orada bir şey ya.
Yok, iri boylar var ya.
Aa, aldım şey.
Aldın mı?
Oo.
Edik aldım dedi. Allah Edik, ben de aldım. Aldım Edik. Bak bak, ikimiz de aldık.
Gel abi bu büyük ha.
<laughs> Büyük mü? Benimki de büyük.
Gel abi bu ne?
Bak bak. <laughs> Geliyor. Paket olmuş olabilir.
He?
Paket olmuştur. Bak benimki de öyle geliyor.
Abi bu kafa atıyor, zargana değil bu.
Ha? Çup çupra mı aldın acaba?
Zargana değil bu.
Vallahi Edikçim kendi balığımla uğraşıyorum şu anda. Ha?
Taşa giriyor.
Taşamıyor. Kaldır kaldır kaldır.
Bu ne ya? Gel abi gelmiyor.
Gelir gelir. Bak bak boya bak boya. Of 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 of. Ha? Ne geliyor? <laughs> Ne geliyor oğlum?
Bu ne?
Kaldır kaldır, taşa girmesin.
Kuzu.
Kuzu mu?
Yok.
Palamut mu?
Yok.
Çupra.
Kuzu kuzu.
Kuzu mu? İşte kuzu kuzu geldi. <laughs> Kaldır. Kaldır kaldır. Geleyim mi yardıma? Of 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 of. Katliam var ya. E D K Fishing'ten. Antalya'ya gitmeye gerek yok dedi. Ben kuzumu buradan da alırım dedi. <laughs> Gel bakayım. Of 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 of. Kerim Koşar. Bir tek sen mi kuzu tutarsın?
Çok iyi ya.
Bak bu adam da tutuyor. <laughs> Süper.
Çok iyi.
Arkadaşlar şimdi bu kuzuyu salacağız. Neden? Ee, çok büyüyor değil mi Edik? Hiç gerek yok.
Evet abi.
Biz et balıkçısı değiliz. Sal kardeşim. Tebrik ederim. Kendine gelir o.
Canlanacak mı?
Gelir gelir kendine gelir. Heh.
Gitti gitti.
Bakayım. Gitti mi?
Gitti abi.
Gitti. Süper. Hadi devam devam. Edik. Ya zargana karıştırmış benim jiki ya. Hep gam yapmış.
Bugün var ya ilklerimi tuttum. Abi o lambuka buraya gelecek.
O lambukayı tutmazsın artık bugün.
Bugün ilklerimi tuttum vallahi.
<laughs> Adam ilk kuzusunu tuttu. İlk zarganasını tuttu.
He.
Değil mi?
Aynen oradan bak.
Aldım, aldım. Oğlum bu zargana değil mi? Yo, zargana. Nasıl kalama alıyor hayvan ya? Paket oluyor ya ondan işte. Değil mi?
Şey gibi, barakuda gibi.
Aynen ya. Baraküda bu kadar şey değil. Yandık şimdi, bu görecek tekne bizim balık aldığımızı. Şuradan çıkaralım.
Geldiğimize değdi mi Yüksel abi?
He?
Değdi deme geldiğimize.
Değdi tabii ya. Ya değmez mi?
Oo bu büyük ha.
Büyük vallahi büyük. <laughs> Bir tane daha geldi arkadaşlar. Ya her balığı da size ayrı ayrı çekmek istemiyorum ama işte zarganaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada var, biraz biriktirdik.
Ben zarganaya, ben kuzuya.
Sen kuzuya devam et, ben zarganayla mutluyum. Boyu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Ufak değil yani. Evet, şimdi arabaya kadar gittim. Su aldım biraz. Hem şu livarı aldım. Balıklarımızı taşımak için, yaşatmak için. Livarı da aldım. Bayağı yürüyeceğim. Yolum var. Edik bakalım bir şeyler tuttu mu? Gittiğimiz yollara bak. Vallahi akıllı işi değil ya. Siz dikkat edin arkadaşlar. Böyle yollar tehlikelidir. Aman diyeyim, düşmeyin. Bir tane outdoor ayakkabısı alın kendinize. Terlikle falan sakın böyle yerlere gelmeyin. Vallahi tuttuğumuz zarganaların fosforunu yaktım ben şu anda. Bütün faydası gitti. Allah. Edik bir şey aldım dipten. Allah kopardı. Oğlum kopardı.
Kuzu mu acaba gene?
Vallahi bilmiyorum, kopardı. Evet gitti. Jig gitti, jig. Jig gitti.
Değil mi?
Gitti. Bak.
Kesti o zaman.
Kesmiş. O ne oğlum bu?
Kuzu falandır belki.
Kuzu mudur?
Yani.
Biraz da zubi atalım. Şöyle gold pink rengi. Biraz eskidi ama jigimiz artık. Bununla geçen yıl lüfer almıştım. Bir sürü videolarım var. Aynı jig taktırmadık. Bakalım zargana da alacak mı bu haliyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane çupra aldım. Zubi ile. Hoppa. Lidaki. Dibe indirdim. İndirdiğim anda şöyle bir tane bir karış lidaki. Bunu salacağım hemen. Evet arkadaşlar, bunu salıyoruz. Bir karış. Yaklaşık yirmi santim civarı. Git bakalım. Evet arkadaşlar, biraz da normal su üstü atacağım. İğnelerim yeni. Balık takip ederse alır diye düşünüyorum. Şu kamışımızı düzeltelim. Güzel yere gitti. Sağ ol, eyvallah. Rast. İyiyim, sen nasılsın?
He? Var dört beş tane ya. Zargana var. Çok zargana var. He? Su üstü atın. Evet arkasında. Bak arkasında bak. Aldım. Vurdu almadı. Of. Arkadaşlar bir tane de şimdi Osaka Shadow Rice'la aldım. Dün değiştirmiştim. Y S yirmi bir Decoy taktım üzerinde. Daha ilk atışta aldım Shadow Rice'la.